Aşırı bir şekilde çöpü biriktiriyor. Biriktirdiği çöpü yukarıdan insanların üstüne atıyor.
Öfkesine engel olamayan kadın kontrolden çıktı. Balkondan çöp attı. Hem esnaf hem müşteriler buna isyan etti.
Daha önceden bunu biriktiriyor. Biriktirdiği çöpü atıyor. Kasıtlı bir şekilde atıyor yani.
İlginç olayın adresi Sultangazi.
O gerilimin nedeni aile içi bir anlaşmazlığa dayanıyor. İddialara göre eşini kaybeden bir kadın eşinin yakınlarıyla sürekli gerilim halindeydi. Anlaşmazlık devam edince binanın girişindeki eşinin yeğenine ait olan kıraathaneyi hedef aldı.
Günlerce biriktirdiği çöpleri hiç düşünmeden balkondan attı. Hem de defalarca.
Onca ikaz, uyarı bir işe yaramadı. Üst kattaki kadın sürekli çöp yığınlarını aşağı atınca kıraathanenin sahibi güvenlik kameralarıyla birlikte savcılığa giderek suç duyurusunda bulundu.
Sabahleyin beşte ben dükkanımı açmaya gidiyordum. Ee, bir ses duydum, baktım önüme attı çöpü yukarıdan aşağıya.
O şikayetlerden sonra zabıta ekipleri üst kattaki kadının evine gitti. Ancak iddialara göre kadın kapıyı açmadı ve ekiplere zorluk çıkardı.
Biz daha bunu defalarca karşılaştık aynı şeyle. E, çok aşırı bir şekilde e, kokuyordu.
Kıraathanenin dışındaki masada oturanlar sürekli aynı tedirginliği yaşıyor. Çünkü üst kattaki pencere açılırsa başlarına her an bir çöp yığını düşebilir.
Yaklaşık üç aydır böyle.